Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Allah kolaylık versin. İyisiniz inşallah. Allah Maşallah maşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Üşümüşsünüz değil mi? Sağdasınız tabii. Merhaba. Rabbim tabii önce afetlerden korusun, kazadan beladan muhafaza etsin hepinizi. Tüm milletimizi inşallah. Ama ben çok teşekkür ediyorum. Gayretinize şahidiz, koşturmacanıza şahidiz. Bizler de her an teyakkuz halindeyiz. İyi bir ekip, iyi bir kadro var burada. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Vatandaşımız bildirimde bulunduğu anda hemen ilgili yerlere, ilgili iş makineleri veya ilgili birimler sevk ve oraya yönlendirmesi yapılıyor. Her şey de zamanında güzeldir. Kış mevsiminde kışı yaşıyoruz. Bereketli bir kış yaşıyoruz. İnşallah yine kışla alakalı işte yağış da olsa, kar da olsa, yağmur da olsa sağ olun. Bizim ekiplerimiz her an sahada, vatandaşımızın her an yanında. Vatandaşlarımıza da ben özellikle şunu söylüyorum. Sizler de bize bildirimde bulunun. 153 hatlarımıza, WhatsApp hatlarımıza bildirimde bulunun ki biz de en azından hani nerede ne olduğunu efendim ve hemen müdahalesini yapalım. Tabii şöyle bir şey yaşanıyor ister istemez. Yani yaklaşık 4000 tane sokak ve cadde var. Bu sokakların her birinde her an tuzlama, her an küreme yapma şansımız yok. Ancak rutin halk otobüslerinin işlediği güzergahlar olsun, özellikle eğimli ve rampa alanlarda olsun, buralarda mutlaka düzenli tuzlamalarımızı yapıyoruz, küremelerimizi yapıyoruz. Ben de sahayı dolaşıyorum, bakıyorum. Yani çok şükür hamdolsun ekiplerimiz zaten diyorum bu bölgeden geçmiş. Bu bölge içerisinde işlem yapmış. Afiyet olsun, bereketli olsun inşallah arkadaşlar. Emeklerinize sağlık. Allah kazadan, beladan muhafaza etsin inşallah. Güzel güzel işlerimizi yapmayı nasip etsin hepimize inşallah. Çok teşekkür ederim. Bereketli olsun inşallah hepimize. Hoş geldiniz.